Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son günlerde oldukça popüler olan evde İskender kebap tarifiyle geldim. Bu tarifteki tırnak pideyi de kendim yaptım. Video çok uzun olacağından sizleri sıkmamak adına bir sonraki videoda da tırnak pidenin tarifini sizlerle paylaşıyor olacağım. Hepinize iyi seyirler dileyerek tarifime geçiyorum. Öncelikle bir baş kuru soğanı rendeledim. Karıştırma kabının içerisine yedi yüz elli sekiz yüz gram kıymayı alıp üzerine iki yemek kaşığı yoğurt ilave ettim. Rendelediğim soğanı suyla beraber ekledim. Sıra baharatlarda ben tuz, karabiber, kırmızı toz biber, kimyon, kekik ve pul biber kullandım. Siz dilediğiniz baharatları dilediğiniz miktarlarda kullanabilirsiniz. Yoğurma işlemine geçtim. Malzemelerin iyice karışıp kıymalı harcın kıvam alması ve pişerken dağılmaması için mümkün olduğunca uzun süre yoğurdum. Aşağı yukarı sekiz yüz gram kıymayla yaptığım harcı dört parçaya ayırdım. Buzdolabı poşetinin en büyük boyuna birer parça koyarak yaydım. Yayarken bütün safhaları sizlere göstermek için bu bölümü biraz uzun tutmuş olabilirim. Elimle biraz yaydıktan sonra merdane ile yaymaya devam ettim. Dönerin yapımında sadece yayma işlemi biraz zaman alabiliyor. Onun dışında çok kolay ve ayrıca buzluğa girdiği için önceden de hazırlanıp gerektiğinde pişirmek üzere buzluğa konulabilir. Ben bu tarifi fırın kağıdının arasına kıymayı koyup yaydıktan sonra katlanıp fırına sürülerek pişirilen ev yapımı döner tarifinden daha çok beğendim. Bu arada videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklemeyi, yeni videolarımdan haberdar olmak için zil işaretini tıklamayı unutmayın lütfen. dört adet buzdolabı poşetine koyarak yaydığım kıymalı harcı tekrardan bir poşete koyup donmaları için buzluğa kaldırdım.
Donan kıymalı harcı buzluktan çıkarıp bölme işlemine geçmeden önce tavaya bir miktar sıvı yağ ve bir miktar tereyağı alıp ısınması için ocağın altını açtım. Buzdolabı poşetini bir bıçak yardımıyla keserek kıymalı harcı kolayca poşetin içerisinden çıkardım. Bıçakla böldüm. Bu aşamada istediğiniz büyüklükte parçalar kesebilirsiniz ya da elinizle de koparabilirsiniz. Kıyma çok ince olduğu için keserken bile eriyebiliyor. Evde ara sıra lokantaya gitmeye gerek kalmadan hazırlayıp tüketebileceğiniz güzel bir tarif. Kesme işlemi bittikten sonra döneri alt üst ederek pişirdim. Zaten ince olduğu için çok çabuk pişiyor. Tavada son kalanları da aldıktan sonra domates sosunu hazırlamak için tavaya bir miktar sıvı yağ alıp üzerine daha önceden yapmış olduğum domates ve biber sosunu ilave ettim. Sosa bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ekleyip ocağa aldım. Şimdi kendi yapmış olduğum tırnak pideyi bölüyorum. Videonun başında da söylediğim gibi pidenin yapılışını gösteren videomu daha sonra paylaşacağım.
Pideyi böldükten sonra çok az miktarda kırmızı toz biber ilave edilmiş yağda hafif kızartabilirsiniz. Zaten üzerine yağ gezdirileceği için ben kızartmayı tercih etmedim. Dönerin yanında sunmak için dönerin kızardığı tavaya biber ve domatesleri koyup kızarttım. Servis edeceğim tabağı hazırladım. Yoğurt, pilav ve tırnak pideleri tabağa yerleştirdim. Pidelerin üzerine domates sosunu gezdirip dönerleri üzerine aldım. Kızartmış olduğum domates ve biberleri de tabağa ilave ettim. Ve son olarak eritilmiş tereyağını ilave edip servisi tamamladım. Lezzet ve görüntü olarak bizden tam puan alan bu tarifimi denemenizi öneririm. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.